Rastgele iftara gitmediğimiz gibi rastgele insanları iftara da davet etmeyeceğiz. Ramazan ayında biliyorsunuz bizim kültürümüzde oluşmuş olan bir örf var. Arkadaş, akraba birbirlerini iftar için yemeğe davet ederler. Bu iftar yemekleri genel itibariyle gösteriş yemeklerine dönüşür. Yani toplum ecir kazanmak için ya da işte Allah'a daha fazla yakınlaşmak için iftar düzenlemez. Gösteriş yapmak için iftar düzenler ya da Ahmet geçen sene beni çağırmıştı, bu sene onu çağırmazsam ayıp olur düşüncesiyle o da birilerini çağırır. Madem böyle bir örf var kardeşlerim, bu örfü davet meclislerine çevirip Ramazan'ı davet ayı haline getirmemiz lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir işte başarılı olmak isterse onu Ramazan'a denk getirir ve mutlaka Allah azze ve celle ona yardım eder, o işte başarılı olurdu. Bedir gününü Allah Resulü'nün Ramazan ayına denk getirmesi gibi, Mekke'nin fethini Allah Resulü'nün Ramazan ayına denk getirmesi gibi, Allah Resulü'nden sonra müminlerin Endülüs'ü fethedecekleri zaman, Avrupa'nın bağrına girecekleri zaman Ramazan ayını bekleyip Ramazan ayının bereketinden istifade edip Endülüs'ü almaları gibi. Niçin? Çünkü Ramazan'da Allah kat kat yardım eder mümin kullarına. Biz de eğer davetin bir noktaya gelmesini, başarılı olmasını istiyorsak Ramazan ayını bir fırsat olarak bileceğiz. Rastgele iftara gitmediğimiz gibi rastgele insanları iftara da davet etmeyeceğiz. Oturacağız, bir liste yapacağız. Benim davet yapabileceğim kimler var? Benim tanıdığım kimler var diyeceğiz. Sonra bunları öbek öbek, parça parça biz güzel anlatabiliyorsak biz, biz anlatamıyorsak güzel anlatabilen bir kardeşimizle de anlaşıp insanları davet ettiğimiz günlerde yemekten sonra yirmi dakika, yirmi beş dakika Allah Resulü'nün akrabalarını yemeğe davet edip yemeğe davet ettikten sonra onlara tevhidi anlatması gibi biz de onlara tevhidi anlatacağız. Yani bu örfü bir fırsata çevirip insanları İslam'a davet ettiğimiz bir fırsat haline getireceğiz İnşallah. Umulur ki kalpleri Ramazan'da yumuşamış olan, manevi bir hava yakalamış olan insanlar belki normal zamanlarda kabul etmedikleri bazı hakikatleri Ramazan ayında kabul ederler. Akraba, eş dost, iş arkadaşı gibi tanıdıklarınızla ilgili mutlaka bir liste yapın. Her gün gördüğünüz, her hafta beraber olduğunuz arkadaşlarınızla bu Ramazan'ı geçirmek yerine Daha ziyade ilk defa yemek yiyeceğiniz ve kendilerine İslam'ı anlatacağınız insanları yemeğe davet etmeye gayret gösterin. Eğer bir yere yemeğe davet edildiyseniz mutlaka bir hazırlık yapın. Yani orada ne konuşacağınızı önceden belirleyin ve yemek yedikten sonra on dakikalık bir müsaade alın. Deyin ki Ramazan'dır, iftarımızı yaptık. Eğer müsaadeniz olursa ben on dakika Allah'ın diniyle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum deyin. Güzel bir şekilde müsaadenizi alın ve orada bulunan insanlara tevhidi, tevhidi anlatın. Allah Azze ve Celle bu Ramazan'a bizleri hayır ile eriştirsin ve bu Ramazan'ın hayırlarından istifade eden kullarından eylesin. Rabbim Ramazan'a eriştikleri zaman cennetten, cenneti hak eden ve cehennemden azat edilen kullarından eylesin. Ramazan'a eriştiği halde affa mağfirete nail olmayan ve burnu sürten bedbahtlardan olmaktan Allah bizi muhafaza eylesin. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.